Merhaba arkadaşlar, Firdes Demir İğne Oyası ve Tasarım kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz çiçek sepeti diye düşündüğüm, isim verdiğim bir modeli çalışacağız. Bu da benim kendime ait bir model. Yeni bir tasarım modelimiz. Bunu havlu kıyısı olarak düşündüm ben. Araya zemin olarak yapacağız. Daha sonra da e, uçlarına da bundan yapacağız, model koyacağız ama henüz göstermiyorum tabii onu. Daha sonra inşallah sürpriz olsun o da. Evet, şimdi alt kısmını yapmaya başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, daha önce göstermiştim. İkili zincir çalışmıştık havlu kenarının altında. İki ilmeği halkanın içine iki ilmek yaparak başlıyoruz. Döndüre döndüre iki ilmeği çalışıyoruz. Gözemesiz iki ilmek şeklinde bir şerit oluşturuyoruz altına. Biraz bunu yaptıktan sonra, daha doğrusu yarım metre yaptıktan sonra havlu kenarına e, yarım metreden de birkaç santim fazla yapın. iki ya da üç, iki santim yeterli. elli santimse havlunuz elli iki santim yapın ki biraz da üstünü yaparken çeker. E, o şekilde şeritinizi hazırlayın. Ne kadar lazımsa size, başka bir şey yapacaksanız ona göre ayarlayın. Şimdi bittikten sonra şeritimiz yukarıya doğru da geleyim. Ondan sonra göstereyim. Evet, şimdi burada yarım ilmekle geriye gelin ilk önce. Sonra yandaki ilmeğe geçerek bir ilmek yapın. Sonra bir tane daha yana geçerek ilmek yapın. Bu şekilde yeniden iki iki ilmek çalışın birkaç sıra. Ee, çiçeklerimizin yüksekliği boyunca olacak bu. Aramızın kenarı düzgün dursun diye yapıyoruz bunu arkadaşlar. Evet. Burada görmüş olduğunuz kenar şeritini çalışacağız şimdi. Evet, bu şeritimizi çalışacağız kenarına. Şimdi onu yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kenar şeritimizi de yaptık. Çiçeğimizi yapmaya başlayacağız. Alt çiçeklerimizi yapmaya başlayacağız. İlk önce simimizi alıyoruz. Simimiz, piyasada birçok sim var arkadaşlar. Hangisi size uygun gelirse onunla çalışabilirsiniz. Ben biraz koyu sarı bir sim tercih ettim, gösterişli olsun diye. Şeritin başlangıç kısmına ipimi bağlıyorum.
Yana bir tane zürafa ile geçiyorum. Tekrar yana bir tane daha zürafa ile geçiyorum. Bayağı da uzun takmışım simimi. Şimdi en son yaptığım zürafanın içine batarak geriye geliyorum. Zor çalışılır sim. Çok dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Benim gibi uzun takmayın. Evet. Çok sıkı çekmiyoruz. Sadece düğümü yerleştiriyoruz, bırakıyoruz. Küçük bir tane pipirik yapıyoruz. Yine çok çekmiyoruz. Sadece düğümü yerleştiriyoruz. Üzerine geliyoruz. Yaptığımız pipiriğin. Tekrar aşağıya iniyoruz. Küçük bir sinek kanadı yapıyoruz aslında. Evet. Şimdi iki tane daha yapacağım bunun içine sinek kanadı. Şimdi üç tane sinek kanadımı yaptım buradaki ilmeğin içine. Yandaki ilmeğe iniyorum direkt. Dibe batmadan tekrar. Pardon. Sonra üç tane, toplam dört tane olacak şekilde zürafa yapıyorum. Bu arada arkadaşlar daha önce abone olmadıysak abone olmayı unutmayalım lütfen. Ki ben bu videoları devam ettirme şansımı arttırayım. Sizler de bu videolara bir an önce haberdar olma şansını arttırırsınız. Şimdi dördüncü zürafamı da yaptım. Evet. Şimdi dördüncü zürafamın içine geriye geliyorum. Bir tane sinek kanadımı yapıyorum. Çok yavaş çekiyorum çünkü sim çok narin arkadaşlar. Çok dikkatli yapmanız gerekiyor. Bir tane sinek kanadımı yaptım. Şimdi bir tane pipiriğimi yapıyorum. Küçük ilmeğimi, pırpırımı.
Sinek kanadı yapacakmışım gibi. Hmm, öbürkünü bağlamayı unuttuk öbür taraftan. Neyse, onu sonra tamamlamayı göstereyim ben size. Şimdi üç tane sinek kanadımızı yaptık. Ortadakinde yarıya geldim, yukarıdayım. Diğer sinek kanadının aşağıya indiğim tarafına ipimi geriye getiriyorum. Bakın şurada şimdi bir düzeltme yapacağım. Aslında bu tarafa da bağlama yapmam gerekiyordu. Bunu yapmayı unuttum. Bir de sinek kanadının başına batıyorum. Evet. Şimdi bu tarafa doğru bir, iki, üçüncüye bağlıyorum. Bir tane zürafamı yapıyorum. Daha sonra o zürafanın içine geriye geliyorum. Bir tane sinek kanadımı yapıyorum. Pardon. Bozuldu. Hemen kapattım. Evet. Şimdi onu tamamlıyorum. Arada bir iğnemi sağıyorum. Evet, bir tane sinek kanadımı yaptım arkadaşlar. Şimdi alttaki geri geldiğim köprünün içine iniyorum. üç tane zürafamı çalışıyorum. Aşağı indikten sonra üç tane. Toplam dört tane oluyor burada zürafa. Şimdi tekrar aşağıdaki bağlantı yerime iniyorum. Burası başlangıç yeri olduğu için böyle bağlama yapmak zorunda kalıyorum arkadaşlar. Sonra yandaki aşağı indiğim ipin içine batarak diğer tarafa geçtim. Şimdi ipin üzerine geçiyorum. Ondan sonra üç tane zürafamı yapıyorum. bir, iki ve üç.
Üç tane zürafamı yaptıktan sonra bir tane biraz daha büyük bir zürafa yapıyorum. Şimdi o zürafanın içine geriye geliyorum. Bir tane sinek kanadımı yapıyorum. Küçük. Evet. Acele edince dolaşıyor. Şimdi bir tane sinek kanadımı yaptım. Diğerini yapmaya başlıyorum. Bir tane yapıyorum. İlmek üzerine geri geliyorum. Şimdi tekrar geriye geleceğim. Buradaki bağlama işlemini yapacağım bir tane daha. Bunu yapmamızın sebebi kenarın düzgün durmasını sağlamak. İki tane bırakıyorum. Üçüncüye bağlıyorum. Bu şekilde. Şimdi ilk önce içine giriyorum. Yaptığım köprünün. Yine üç tane zürafa yapacağım. Dördüncü zürafamı biraz büyük yapacağım deminki gibi. Bir, iki, üç. Şimdi üç tane zürafamı yaptım. Dördüncüyü biraz daha büyük yapıyorum. Dediğim gibi sim hiç aceleye gelmiyor. Çok yavaş yapmanız gerekiyor. Dördüncüyü yaptım. Dördüncünün içine geriye geliyorum. Evet. Şimdi buraya üç tane sinek kanadından yaprak çalışacağım. Evet arkadaşlar, şimdi içine üç tane sinek kanadımı yaptım. Tekrar aşağıya iniyorum. Evet. Şimdi üç tane zürafamı yapacağım. bir, iki ve üç.
Şimdi üç tane zürafamı yaptım. Tekrar alttaki sinek kanadını yaparken yaptığım pipiriğin içine batıyorum. Ondan sonra aşağıya iniyorum. O da bir ilmeğin içine iniyorum. Biraz kafa karıştırıyor galiba. Evet. Şimdi bir tane daha sinek kanadı yapacağım buraya. Üçüncü sinek kanadımı yapacağım. Evet. Şimdi burayı da tamamladım. Tekrar aşağı ineceğim. Üç tane zürafamı yapacağım. Diğer çiçeğimi de tamamlayacağım aşağıya indikten sonra. iki, üç. Evet. Şimdi bunu da yaptıktan sonra tekrar alttaki ilmeğin içine iniyorum. Tekrar alttaki ilmeğin içine iniyorum. Bir tane daha sinek kanadı yapacağım. Burayı tamamlamış olacağım aşağıya indiğimde. Şimdi üçüncü sinek kanadımı da yaptım arkadaşlar. Aşağıya indiğimde tamamlamış oldum üçlü sırayı. Hep aynı şeyi yapacağım artık. Yandaki ilmeğe geçiyorum. İpim de azaldı. Onu da değiştireceğim şimdi. Bir tane daha zürafa yapıyorum. İpimi keseceğim. Evet arkadaşlar, ipimi kesmiştim. Şimdi onu sola yatırarak bir sonraki zürafaya batıyorum. Üzerine batmayacağım için burada kalın yapmıyorum ekleme yerini. Tekrar sonraki zürafaya geçiyorum. Şimdi bunun üzerine geriye geleceğim. Yine deminki gibi bir tane sinek kanadımızı yapacağız. Diğerini yukarıya çıktığımızda yarım bırakarak devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, bir tane sinek kanadımı yaptım. Diğerini pipiriğimi yaptım. Üzerine çıktım, bıraktım. Burada aşağı indiğimiz kısmı var. Oraya batıp ipimizi geriye getiriyoruz. Dediğim gibi hemen dolaşıyoruz sim. Evet. Şimdi köprünün içine bir tane zürafa ile geliyoruz. Üç tane normal zürafa yapıyoruz. Dördüncüsünü büyük yapıyoruz. Evet, üç tane zürafam yaptım. Dördüncüsünü çok az bir büyük yaptım. Onun içine geriye geliyorum. Yine bir tane sinek kanadımı yapıyorum. Diğerini yarım bırakıyorum deminki gibi. Evet arkadaşlar, ikinciyi de yarım bıraktım. Yine geriye doğru aşağıya indiğim ipin içine batarak köprümü yapıyorum. Köprünün içine bir ilmekle geçiyorum. Yine üç tane küçük zürafa, dördüncüsünü biraz büyük yapıyorum. Deminki yaptığım gibi. Evet arkadaşlar, şimdi üç tane zürafamı yaptım. Dördüncüsünü biraz daha büyük yaptım. İçine geri geleceğim. Bu sefer üç tane, daha önce yaptığımız gibi buradaki gibi üç tane sinek kanadımı yapacağım yan yana. Evet arkadaşlar, şimdi üç tane sinek kanadımı yaptım. Deminki yaptığım gibi tamamlayarak ineceğim aşağıya. dört tane zürafamı yapacağım. Alta bağlayacağım, tamamlayacağım, bağlayacağım, tamamlayacağım. Deminki gibi bitirerek aşağıya ineceğim arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Biraz karışık bir çalışma. Ee, beğenir ve yaparsınız. Şimdiden çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi günler diliyorum.